Salam sucuk demişken biz en sevdiğimiz yemeklerden hiç konuşmadık.
E konuşalım işte.
Tamam. Sushi sever misin mesela?
Ha kazık soruyorsun.
Ya lütfen.
Burada oturuyordum efendi efendi gazetemi okuyordum. Sen geldin ve iş çığırından çıktı.
İş çığırından çıktı, haklısın. Ben kalktım geldim sana günaydın dedim. Baksana ağır tahrik var. Sen kim oluyorsun da beyefendi huzuruna gelip günaydın diyorsun? Tatlım herhalde sana göre Birinci Dünya Savaşı bir Sırp askerinin Avusturya Macaristan veliahtına günaydın demesiyle başlamış değil mi tatlım sen haklısın ben kışımı kırıp oturacağım sabahtan akşama kadar kazık gibi dikileceğim salonun ortasına. Sen al yazı seni geç oku- otur divanında. Hayatımız böyle güllük gülistan gelsin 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 ben seni tebrik ediyorum tatlım ben seni tebrik ediyorum böylesi çok daha güzel. Böylesi çok daha güzel böyle devam et.
Hayırlı olsun. Rap'e başlamışsın. Tatlım sana ne oluyor? Ya son günlerde saat sorsam kavga çıkarıyorsun.
Hiç efendim hiçbir şey oluyor kavga falan çıktı yok benim tepemin tasını attırma kavga falan çıkartmıyorum. Ben Greenwich'e göre konuşuyorum. İki buçuksa iki buçuk, yedi buçuksa yedi buçuk. Saati sorsan kavga çıkıyor, saati sorsan kavga çıkıyor. Acaba o kavgayı kim, nerede, ne zaman çıkarıyor bana bir söyler misin acaba? Acaba bana bir kere söyler misin acaba? Bana bir kere bir söyler misin acaba? Bana bir kere söyler misin acaba?
Bence klibi buna çekelim. Trafoya yaklaşmak gibi olacak ama. Tatlım, e, senin sorunun ne? Yani canını sıkan ana konu nedir? Ve biz bu anakondayı yakalayana kadar diğer küçük yan balıklarla uğraşacak mıyız?
Hiç efendim hiçbir şey oluyor. Hiçbir şey sen düşünme. Öyle dalmışsın. Ben ne olacak?
Hiç susma.
Zaten bunun üstüne oturdum yine. Kum dalga seni.
E, korkutma beni. Sesi kıstın ama aynı albüm çalıyor. Tatlım ne oldu?
Yok bir şey.
Hanımefendiler, beyefendiler, gençler, orta yaşlılar ve ilişkilerde kafası karışık olanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sahnede bir ilişkinin yalnızca anatomisini değil, aynı zamanda diseksiyonunu izleyeceksiniz. Oyunumuzda bolca laf var. Anlamlısı da haybedeni de. Hedik nedirle başlayan, Tübekker teyzeyle zirve yapan ve seni seviyorumla hala tam anlamı çözülemeyen bir yolculuğa çıkacağız birlikte. Aşka dair ne varsa kavga, abartma, mesajları gizleme, kıskançlık hepsi burada. Dikkatli izleyin. Çünkü sahnede duyacağınız bazı cümleler çok tanıdık gelebilir. Dün gece belki bir gün aynı şeyleri söylemiş veya duymuş olabilirsiniz. Ama merak etmeyin. Sahnedeki karakterler tamamen hayal ürünü. Her ne kadar gerçek hayattaki sevgiliniz veya eşiniz de aynı şeyleri söylese bile. Lütfen telefonlarınızı sessize alın ve kendinizi bu haybeden ama aşırı gerçeküstü oyuna bırakın. Haybeden gerçeküstü aşk başlıyor.
Meslektaşız.
Yalnız tam 3 saat 48 dakikadır konuşuyoruz.
Hadi be.
Vallahi.
Kadar oldu mu ya?
O kadar oldu mu ya?
Olmuş valla.
Olmuş.
Valla zaman su gibi akıp gidiyor ya.
Ezan okunuyor burada. Allahu Ekber dedi. Bir iki üç saniye durun. Sen seme hemen sabah ezanı mı diye gir.
Aziz Allah, tarihte ilk defa aynı mahallede başladılar.
Aynı mahallede değil.
Vallahi ben iki mahallede aynı anda başladılar.
Tarih. Evet. Orayı bir daha en baştan al. Aziz Allah'tan al.
Aziz Allah, tarihte ilk defa iki mahallede aynı anda başladılar.
Aziz Allah.
Vallahi ben hocamızı takdir edeceğim. Büyük bir başarı bu zamanlama olarak.
Gerçekten. Burada da okunuyor.
Sabah
Tamam yaklaş gör. Sen de fark ettim saçını havalandır. Ceketinin önünü aç bir üfle şöyle üf yap.
Merhaba.
Merhaba. Yanına bir şey almayacak mısınız?
Ne yana?
Bilmiyorum ben bu soruyu bulduğum için. Ya bazen partilerde bir şey verirler ve insan yanına bir şey alır. Yani bir şey alsaydınız yanına ne alırdınız? Demek istiyorum demek ki. Ee, mesela biraz daha brokoli.
Sağ olun öyle şeyler yemeyi brokoli çok oldu. Ayrıca öğlen hedik yedim de çok.
Afiyet olsun da hedik nedir?
Aferin çok güzel.
Hediye bilmez misiniz?
Aa.
Aa.
Buğday taneleri. Atarsınız böyle suyun içine.
Biraz seyirciye dön.
Şişerler.
Heh.
Şişerler. Islak ıslak yersiniz. Siz ıslak değilsiniz.
O ıslak ıslak dediğinde sen şaşır.
Tamam.
Tamam. Al bir daha.
Siz ıslak değilsiniz. Yedikleri, hedikleriniz ıslak. Pardon, yedikleriniz ıslak. Yo, hedikleriniz ıslak. Hay zaten yedikleriniz de hedikleriniz değil mi?
Yani yani.
Ee, Yani ya hedik o şey ya biliyorum ben onu. Buğday böyle atıyorsunuz pıt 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 şey oluyor.
Hmm.
Biliyorum onu bilmez miyim ya? Bu arada siz bu partiye ne vesileyle geldiniz?
Hmm. Parti şöyle oldu. Bir arkadaşımın yakın bir, par- e, yakın bir arkadaşının bu partiyi veren arkadaşa, mal veren firmada çalışan bir arkadaşını kız kardeşi çağırdı. Ben de dayanamadım geldim. Siz?
Valla ben sizi kadar yakınları değilim. Siz adeta aileden birisiniz ya. Ev sahibi bile sayılabilirsiniz. O mal veren şeyini tanımak çok önemli.
Ay lütfen.
Hoş bulduk diyorum ben size.
Hoş bulduk diyorum yani size. E, ev sahibi.